Hepinize merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sesim soluğum iyice gitti, fark etmişsinizdir. Şimdi cam cezvemde suyum kaynıyor. Bugün güne hindiba kahveli değil kara mürverle başlayacağım. Şöyle göstereyim sizlere. Hasta olduğum için e, kara mürverin şifa deposu olduğunu birçoğunuz biliyorsunuzdur. E, dün gece içtim, çok iyi geldi. E, o yüzden bugün güne kara mürverle başlayacağım arkadaşlar. Farmasinin gıda takviyesidir. Google'dan araştırabilirsiniz sizler de. Gerçekten mükemmel bir e, şifa deposu kara mürver bitkisi. Kendim de biyoloji öğretmeni olduğum için bir zamanlar kara mürveri yakından incelemişliğimiz var. Ee, özellikle soğuk algınlığı, e, işte eklem ağrıları, bunun dışında baş ağrısı gibi durumlarda, e, mesela işte nefes almaktaki enfeksiyonel bir durum varsa o enfeksiyonu çözmekte e, kara mürverin çok fazla şifası var arkadaşlar. Hepinize şiddetle tavsiye ederim. Şimdi e, ben kara mürverimi alacağım. Heh, yanında da bir tane şöyle. Bunu da alayım buradan. Dün kolajenli olanını e, yedim. Çok güzeldi. E, bu da yine farmasinin ürünü arkadaşlar. Bunlar e, atıştırmalık dediğimiz, sağlıklı atıştırmalık dediğimiz ürünler. E, kolajen içerikli gençleşme iksiri yani. Şurada da e, fıstıklısını deneyeceğim bugün. Çünkü canım hiçbir şey yemek istemiyor.
Anne,
En azından e, protein deposu alayım. Efendim kızım.
ben, ben de bunu göstermek istiyorum.
Azra'nın saç baş dağılmış durumda. Şimdi o kahvaltısını yapıyor. Hadi göster bakayım.
Ben de bunu yapacağım. Bak.
Evet. Ne o?
Süper kahraman.
Süper kahraman. Yemeğini yedikten sonra sana da multivitamin vereceğim değil mi annem?
Hı hı. Hı hı.
Azra Beril çok sevdi. <laughs> Her yemekten sonra hemen getiriyor. Yani sevmesi de benim çok çok hoşuma gitti tabii ki. Kapat anneciğim orayı. Sen yemeğini ye, ben de senin yanına geleyim.
Tamam.
Şimdi kara mürverimi içtim. Aslında evin bir temizliğe ihtiyacı var. Şu aynalardaki lekeleri buradan görebiliyorsunuzdur. Ama maalesef hastayım ve yapabilecek durumda değilim. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Yani inanın kafamı kaldıramıyorum yani şu anda. Ee, Azra Beril'le biz dizi izleyeceğiz değil mi kızım?
Hı hı, ama ben sonra bir izleyebilir miyim?
Evet. Birazcık izleyebilirsin.
Tamam.
Azra Beril yoksa e, sürekli oyun oynayalım diyecek. Ben de o yüzden böyle burada bir e, <laughs> dizi keyfi yapalım dedim. Şimdi Kırmızı Oda'nın e, yeni bölümünü ben geçen hafta izleyememiştim.
Anne sesini açalım mı?
E, sesini bilerek kapattım telif yemeyeyim diye. <laughs> Şimdi kızımla e, böyle bir E, keyif zamanı diyelim mi Azra?
Olur.
Tamam, keyif zamanı diyelim.
Birlikte dizimizi izledik.
<laughs> İzledik sayılır.
O zaman
Azra Beril birazcık su koyuverdi bazen. Ee, ama en azından biraz daha dingin bir süreç geçirdim. Ondan sonra da zaten uyuyakalmışım. Ta ki Azra Beril beni dürtene kadar. Ee, ya burada işte yakınında, çok yakınında e, annen veya kayna, kayınvaliden olmaması gerçekten bir dezavantaj. Çünkü e, zor oluyor. Yani böyle bir hastalık durumunda falan çok zor oluyor. E, eşim çalışıyor. E, dolayısıyla her iş bana bakıyor. Şimdi mutfağa gideceğim. Mutfağa bütün bulaşıkları yığdık. E, halim olmadığı için mecburen hepsini e, taşın üstüne atıverdim. Şimdi hemen onları bir makineye yerleştireceğim. Orayı bir toparlayacağım. Gelen kargolarım var. Onları açmak istiyorum. Onları beraberce açalım. Şu üzerimdeki eşofman takımıyla da çok rahat ettim. Eee Mubu Giyim. Evet, sayfayı doğru hatırlamak için birazcık düşündüm. Mubu Giyim sayfasını aldım. Bayağı da uygun fiyatı. E, hafta sonu Bursa'ya gittiğimizde evin içinde giymek için e, sipariş etmiştim. Ondan sonra önceki hafta geldi ve şeffaf kargoyla geldi. Çok da güzel çıktı. Penyesi falan bayağı güzel arkadaşlar. Böyle tam evde sezonluk giymelik. Ee, onun için aldım. Ayak kısmında böyle e, şey lastikli. Hani boy uzun kısa gelme problemi de yok. Ve böyle şurasında bir fermuar detayı var. Bu fermuar şuraya kadar açılabiliyor. İstediğiniz kadar açabiliyorsunuz. Bunu e, herhalde şey için aksesuar amacıyla yapmışlar. E, ben bayağı beğendim yani. E, buraya da hemen e, yazısını yazarım. Hani sayfanın isminin. Şimdi bana mutfağa gitme vakti. Yani e, hala böyle çok iyi hissetmiyorum kendimi ama e, iyiyim diyerekten biraz böyle e, ayaklanmam lazım. Yoksa bütün işler kalacak. Şimdi arkadaşlar bunlar e, Tupper'ın ürünleri. E, daha önce de Tupper'dan bakın şöyle yağdanlıklar almıştım. Ve bunlardan çok memnunum. Çok ergonomik bir kullanımı var. E, şuraya basıyorsunuz, açılıyor. Ve e, yağınızı döktükten sonra kesinlikle ucundan dökülmüyor.
E, ve kullanımı bakın şuradaki o e, çöküklerden dolayı hani eldeki tutuş biçimi de çok çok güzel oluyor. Bu da diğeri. Azra da bir yandan orada oyun oynuyor. Hep diyorum ya size dibimde gezer diye. E, birine zeytinyağı, birine e, normal ayçiçek yağı kullanıyorum. Şimdi bunların hepsini tek tek yıkadım. E, içlerini güzelce kurulayacağım. Ondan sonra da en çok e, güvelenen bakliyatları koyacağım arkadaşlar. Özellikle ocağın yanına koymuş olduğum dolaba e, un, e, çok böyle basit bir plastikti. E, ben orada cam kavanoza koymuştum aslında ama e, birazdan gösteririm size yerini. Ocağın yanındaki hemen yanındaki şey e, dolap. Orada e, elimden kaydı. Hemen mermerin üstü olduğu için de düşünce paramparça oldu. Öyle olunca elimde basit bir plastik vardı. Onun içine doldurdum unu. Ocağın hemen yanı olduğu için de çabuk güvelendi, çabuk kurtlandı. Sonra dedim ki bu böyle olmayacak. Ee, sanırım hani benim düzgün bir plastik almam lazım. Bir de böyle deneyim bakalım. Ee, gerçi şimdi kış geldi. Hani öyle çok büyük e, sıcaklar olmayacağı için e, güvelenme problemi yaşamayacağımdır. Ama e, yazın yaşayacağım arkadaşlar, bu belli. Çünkü evimiz çok sıcak, gerçekten çok sıcak. Ee, mesela şu anda herkesin evi buz gibi ama bizim evde şu anda ben bu şekilde şu an belki biraz da hasta olduğum içindir bilmiyorum. E, terliyorum yani. E, normalde de öyleydi. Hani annemle konuşuyoruz. Onların da evi hani dubleks en üst kat. E, ve şey dedi.
Anne kışımı gelmişti.
Yok annem daha gelmedi. Geliyor kapıda. <laughs> Ee, ona soruyorum.
Tamam.
Diyorum hani nasıl ev diye. Çünkü çatı katları bilirsiniz genelde sıcak olur. Kızım biz donuyoruz evde dedi. Bizim ev hala sıcak. Umarım kışın da aynı etkiyi görürüz. Burası zaten e, şeymiş. Merkezi sistem olduğu için çok sıcak oluyormuş.
Anne bunu alabilir miyim?
Hayır anneciğim, ben bunların içine bakliyat dolduracağım bebeğim, tamam mı?
Hmm. Peki birisini alabilir miyim?
Ee, şimdi alamazsın. Çünkü bunlar bana lazım çiçeğim. Tamam mı bebeğim?
Hmm. Peki bana biraz lazım, lazım olan bir şey verir misin?
Ne vereyim? Zaten almışsın bak bütün kremlerimi, e, ondan sonra eşyalarımı, gene orada kendine göre oyunlar kurmuşsun.
Hayır bak anne, başka şeyler diyorum.
Neden oyuncaklarınla oynamak yerine böyle şeylerle oynuyorsun? Bir sürü oyuncağın var ama.
Anne, anne sana bir şey söyleyeceğim. Ben bir şey alacağım.
Söyle. Ne alacaksın?
Göstereyim. Gel.
Evet. Bir tane alabilirsin.
Tamam.
Ee, Azra Beril oyuncaklarıyla oynamıyor. Nerede döküntü var onlarla oynuyor arkadaşlar. Şu anda da kremlerimi almış. Onların üzerine böyle lastikler falan geçirmiş. <laughs> Benim çocuğum da böyle işte. Bakın ben şu anda mutfakta iş yapıyorum. Azra Beril de geldi. Oraya bakın şöyle göstereyim. Sandalyesini almış gelmiş. Oraya bir oyun kurdu bile. Bizim günlerimiz böyle geçiyor. <laughs> Kolyesini gördünüz mü kızımın? Göster bakayım kolyeni. Anne neden benim kolyem yok dedi. Ben de benim kolyelerimden birini taktım Azra'ya. Değil mi?
Evet.
Beğendin mi?
Hı hı, çok güzel.
Tamam, güle güle kullan. Bir süre takabilirsin.
Tamam.
Kızım şu e, yani kremlere lastik takmanın sebebi ne?
Ee, ke- emniyet kemeri olsun diye.
Ha, lastikler emniyet kemeri.
Evet.
Tamam peki. Arkadaşlar ben bunu hiç düşünememiştim. Aldığım kapları tek tek yıkadım, kuruladım. Şimdi yerlerini yerleştirme zamanı. Şimdi e, şuradaki çekmecenin şu bölümü zaten e, boşluk, boşluktu arkadaşlar. Oraya e, kullanacağım. Orada böyle ıvır zıvır bir şeyler vardı. Onu kaldırdım. E, ama en büyük boyu zaten oraya sığmıyor. Yalnız şöyle bir hata ettim. <laughs> Normalde e, şuna unu, buna da şekeri koysam daha güzel olacaktı. Çünkü büyük olanı e, şuradaki yere koyacağım. Oraya elim alışmıştı yani. Unu direkt oradan alıyordum. Bir alışkanlık vardı. Neyse artık boşaldığında hani kapların içerileri yer değişimi yaparım eğer ki böyle e, zorlanırsam. Şimdi bunu en büyük boyu şuraya koyacağım. Yağı da e, yanına koyuyordum şu yağlarımı da arkadaşlar. Şu yağları da koyayım. Bunlar da dediğim gibi bakın akma falan olmuyor. Mesela benim eski camlarım vardı. E, camda mutlaka ağız kısmında akmalar oluyordu ama bunlarda olmadı hiç. Ve e, ben dolap içinde kullanıyorum. Tezgah üzerinde çok fazla şey olmasını istemiyorum. Zaten fark ettiyseniz baharat takımı bile kullanmıyorum. Benim baharatlarım burada. Şuraya böyle e, ince uzun cam e, baharatlıklar aldım. Orada kullanıyorum. E, burada işte bir aksesuar olarak çok sevdiğim bir saatim var. Saati kullanıyorum. E, radyom var. Ve gördüğünüz gibi ocağın üstünde bir tane e, ne diyeyim çaydanlığım. Burada da çay ve tuz kavanozlarım. Yani başka bir şey yok. Ee, şöyle tezgahın üzerinde yine kullandığım bir tane şurada bir aksesuarım var. Burada da e, sabunluğum var arkadaşlar. Onun dışında tezgahın üzerine çok fazla bir şey koymayı sevmiyorum. Ee, bu sevmemiş halin mi <laughs> diyenleri duyar gibiyim. Ama e, benim eski evimde çok daha fazlası vardı. Ben tezgah üzerine çok fazla şey koyuyormuşum. Yani orada öyle fark ettim.
Ee, mesela şu radyom falan terekteydi ama burada terek kullanmak istemiyorum. Çünkü tozundan usandım yani eski evdeyken. Ee, kahve makinesi zaten hani tezgah üzerinde duruyor. Sadece saati konumlandıracak bir yer bulamadım e, buralarda. O yüzden onu orada kullanmayı sevdim. Önceden e, davlumbazımın üstü böyle dik şekildeydi. Eski videolarımdan e, belki bilirsiniz. Onun üzerine koyuyordum bu saat. Ama burada öyle bir alan yok. Şimdi böyle davlumbazımız. Velhasılı bunları bu şekilde kullanıyorum. Çok konuştum yine. Şöyle e, bunları tek tek buraya yerleştireyim. Mesela kaşıklık olarak da kullanmıyorum ben. E, yukarıda hani tezgahın üzerinde kaşıklarımı böyle düzenleyiciler aldım arkadaşlar. Tahta kaşıklar, silikonlar, işte çelik e, kaşıklar falan. E, bunları burada kullanıyorum. Şurada da bıçak çeşitlerim var. E, büyük bıçaklar üst tezgah üzerindeki çekmecede, onu da gösteririm birazdan. Bunları böyle tek tek buraya yerleştireceğim. Şöyle bunu da alayım. Bu da buraya tam sığdı zaten. Buraya da böyle renkli peçetelerimi koyuyordum. Bakın şunlar çok minnoş. Ben bunları çok seviyorum. <laughs> Biraz böyle ruhum çocuk galiba. Ee, burası böylece tamam oldu. Dediğim gibi şu büyük boy zaten buraya sığmadı. O yüzden onu buraya koydum. Ee, üstte de böyle cam cezvelerim falan var arkadaşlar. Burayı böyle halletmiş olduk. Şunu da kapatalım. Şimdi diğerlerini de göstereyim sizlere. Burada böyle fincanlarım var. Ee, burası işte e, büyük bir kısmı, küçük bir kısmı da diğer işte o büfemin içinde arkadaşlar. Ben fincan e, olayını çok seviyorum çünkü böyle bir zaafım var e, kahve fincanlarına karşı. En üst çekmecemde bu şekilde e, şu gold olanları yeni aldım. Bunlar böyle çok istediğim bir e, çatal bıçak takımıydı. on iki kişiliğe maddi olarak henüz gücüm yetmedi. Dedim önce bir altı kişilik alayım, ondan sonra da on ikiye tamamlarım gerekirse. Çünkü şurada şu yemek takımımı belki hatırlarsınız. Göstermiştim sizlere, el boyaması bir yemek takımı aldım diye. Böyle kenarları gold olduğu için e, onunla uyum sağlasın istedim. Zaten bunlar da altı kişilik. Durum böyle arkadaşlar. Şimdi e, bunları da toparlayayım. Sonra kızımla bir yemek molası vereceğiz. Şimdi sevgili arkadaşlar, e, videoma burada veda edeceğim. Çünkü daha fazla dayanamayacağım. E, hani kendimi halsiz hissediyorum. Çünkü sesimden de zaten anlaşılıyordur. E, elimden geldiğince yine bugün de böyle e, güzel bir video derlemeye, toplamaya çalıştım. İnşallah beğenmişsinizdir. Ee, dediğim gibi her zaman her videomun sonunda söylüyorum. Hepinizi çok seviyorum gerçekten ve e, YouTube'da da olmaktan çok mutluyum. Instagram sayfamda Kübra Büyükduman'dır. Beni oradan da takip edebilirsiniz isterseniz. E, hepinize kucak dolusu sevgiler. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.